Ediyoruz. Önümüzdeki günlerde kendisiyle görüşmelerimiz çok daha sık olacak. Daha detaylı, daha kapsamlı görüşmeler gerçekleştireceğiz. Çünkü süreç belli bir aşamaya geldi. Bu aşamaların ne olduğuna dair önümüzdeki günlerde elbette ki sizlerle tekrardan bu aşamaları paylaşacağız ama önemli bir aşamaya geldiğini de ifade etmek isterim. Dolayısıyla biz bu sürecin, barış sürecinin diyalog zemininde ve parlamento zemininde e, ilerlemesinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bu ziyaretlerimiz devam edecek. E, yaklaşık bir hafta ya da iki hafta içerisinde Sayın Devlet Bahçeli'yi, Sayın Özgür Özel'i, yine Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı, e, bu, bu görüşmelerin sonunda da İmralı'da Sayın Öcalan'ı bir ziyaret e, gerçekleştireceğiz. Bütün bunlarla birlikte sürecin aşamalarını olumlu bir şekilde ilerlemesi için istişarelerimize devam edeceğiz. Ben ayrıca sizlere teşekkür ediyorum ilgi ve alakanızdan dolayı. Komisyonla ilgili, yani önümüzdeki günlerde parlamentoda kurulacak olan komisyonla ilgili de e, Sayın Sancar e, açıklamada bulunacak. Sormak istediğiniz sorular varsa daha sonra alırız. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkürler Pervin Başkan. Merhaba arkadaşlar. Ee, evet, Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye, Meclis Başkanımıza hem hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk hem de görüş alışverişinde bulunduk. Ee, bu sürecin toplumsal katılım ve destekle güçlenerek devam etmesi, barış yolunda çok daha sağlam adımlarla yürünmesi için meclisin devreye girmesi gerektiği uzun süredir konuşuluyor. Bizim de isteğimiz buydu. Bu konuda atılacak en önemli adımın da mecliste bir komisyon oluşturulması e, gerektiği noktasında kamuoyunda ve siyasi partilerde de e, bir görüş birliği vardı. Komisyonun niteliği, çalışma şartları ve diğer ayrıntılarla ilgili e, görüşmeler devam ediyor. Biliyorsunuz e, Sayın e, Kurtulmuş, e, grup, e, grubu bulunan partilerin başkan vekilleriyle yaptığı toplantıdan sonra e, yazılı görüş istedi. Pazartesi bu görüşler geldikten sonra ne tür bir komisyon, nasıl çalışacak bir komisyon konuları giderek somutlaşacaktır. Bizler de bu konuda fikirlerimizi paylaştık. İstişareye açık olduğumuzu her zamanki gibi söyledik. Meclisin devreye girmesinin bu süreci çok daha sağlam ayaklar üstüne oturtacağından bizim hiçbir tereddüdümüz yok. Toplumsal meşruiyet, hukuksal güvence ve sağlam ilerleyiş bakımından meclis hayati bir rol oynayacak. Ee, Meclis Başkanımızın bu konuda e, İradesi, isteği e, çok güçlü. Bunu her seferinde e, yine e, görüyoruz. Buna hep tanık oluyoruz. Kendisinin bu konuda her türlü çalışmaya açık olduğunu görmek de meclisin rolünü oynaması açısından önemli bir imkandır. Bütün partileri bu süreçte eleştirilerini, itirazlarını da içerecek şekilde yapıcı olarak dile getirmeleri mecliste diyalog ve uzlaşma arayışının güçlenmesi açısından önemli buluyoruz. Evet, herkesin eleştirisi de olabilir, itirazı da olabilir, çekincesi de olabilir ama bunları demokratik bir üslupla ve uzlaşma arayışına dönük olarak meclis zemininde ifade etmek toplumsal barışa büyük katkı sunacaktır. Ben de şimdilik bunları söyleyeyim. Sorularınız varsa alın.
Efendim iki sorum olacak izninizle. Dün e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da açıkladı. Bir görüşme talebiniz varmış. Önümüzdeki hafta olabileceği konuşuluyor. Bununla ilgili bir takvim netleşti mi? E, ikinci sorum olarak dün Kobani davasında gerekçeli karar açıklandı ve otuz iki bin altı yüz sayfadan oluşan bir. Bununla ilgili bir yazılı açıklama geldi partinizden ama bir de sesli değerlendirme yapmak ister misiniz?
Evet, e, Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmemiz en kısa zaman içerisinde gerçekleşecek. Ancak şu an elimizde bir takvim yok. E, muhtemelen önümüzdeki hafta düşünülüyor. Biz kendilerinden haber bekleyeceğiz. Onlar bize tarihi bildirecekler. Kobani davasında gerekçeli kararın, uzun süredir beklenen kararın yeni çıkmış e, olması e, ve çok uzun bir karar çıkması elbette ki Kobani davasının bir kez daha düşmüş olduğunu bizlere gösteriyor. E, yaklaşık yedi yıldır, yedi buçuk yıldır arkadaşlarımız Kobani davasından dolayı tutuklu bulunuyorlar. Ancak çıkan rapor, çıkan gerekçeli karar e, çok manidar. Gerçekten içerisinde elle tutulur, arkadaşlarımızı suçlayıcı ya da suç unsuru içerisinde gösteren hiçbir şey yok. Ve yedi buçuk yıldır arkadaşlarımız haksız ve hukuksuz bir şekilde cezaevinde kalıyorlar. Başta Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş olmak üzere bütün arkadaşlarımızın bir an önce bu hukuksuzluğa son verilerek serbest kalması gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü Kobani davası e, gerekçeli karara da baktığımız zaman düşmüştür ve yok hükmündedir.
Ben İmralı'ya e, gidişle ilgili bir başvurunuz var mı? Bir de muhalefete ziyaret edeceğinizi söylediniz. Sıralamayla ilgili önce İmralı mı sonra mı muhalefet ziyareti nasıl olacak?
Bunu gelinen aşamalara göre değerlendireceğiz. Belki önce İmralı olur, sonra diğer partiler olur. Bizim için fark etmiyor ama biz bunu aşamalara göre değerlendiriyoruz. Şu an elimizde bir takvim yok dediğimiz gibi. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Tabii ki.
Komisyonun işleyiş ve çalışmasından bahsetmiştin hocam. E, kaç kişiden oluşacağına yönelik bir mutabakat e, henüz oluşturulmamıştı. Buna ilişkin bir görüşme ya da görüş bildirme oldu mu?
E, şu anda e, Sayın Meclis Başkanı diğer partilerden e, gelecek yazılı görüşleri bekliyor. E, o görüşler geldikten sonra bizim de bir sunumumuz olacak tabii, bir önerimiz olacak. O görüşler geldikten sonra bir değerlendirme yapılacak. Gerekirse yeni bir görüşme turu da e, gerçekleştirilecek. E, komisyonun bileşimi, yetkileri, çalışma şekli, kurulma biçimi mutabakatla kararlaştırılacak. Yani Sayın Numan Kurtulmuş'un şu an bize aktardığı eğilim bu. Yani bütün partilerle ortak bir görüş etrafında komisyonun şekillenmesidir. Ama şunun altını çizelim, kendisi de söyledi. Mümkün olan en kısa sürede bu komisyonun kurulması için elinden geleni yapacak. Bizim de talebimiz, arzumuz budur. Bu komisyonun mümkün olan en kısa sürede iyi işleyecek bir yapıda kurulması.
Meclis kapanmadan kurulma ihtimalinden söz ediliyor.
Evet, en, mümkün olan en kısa süre. Bu meclis kapanmadan önce bir e, süreye, bir zamana kendiliğinden işaret ediyor. E, öyle olacağı da e, anlaşılıyor.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Emeğinize sağlık.